YouTube'a yeni bölüm. Çayını çerezini hazırladın. Korku oyununa hoş geldin. Kick'te de canlı yayındayız. Canlı izlemek istersen de gelebilirsin. Buraya linki koyacağım. Keyifli seyirler diliyorum. Arkana yaslan. Videoyu beğenirsen de like atmayı unutma. Dislike de atabilirsin. Dersin ki bu nasıl video amına yapacağım videonun ta kafana göre ama abone olmayı unutma. Okey. Hadi bakayım başlıyoruz. Bu gece çok eğleneceğiz. Evet. Terlersem üstümdekini çıkaracağım. Çıplak yayın. En son dediğim gibi değnekte kalmıştık. İncele diyoruz. Bu malzemeyi aldınız, yeni bir bölüm başlayacaktır. Bunu tamamlayana kadar farklı bölüme başlamayacaksınız. Malzemeyi almak istiyor musun? Evet. Kabul ettik, başlıyoruz. Evet, kaydetti. Rakan'ın bölümü. Her şeyi gören gözler. Sıçtık. Buyurun cenazeye. Buyurun cenazeye. Kesinlikle dakika bir gol bir yiyeceğiz. Ulan etraf sanki beyazlaştı. Etkileşime gir. Oyun sesi ve benim sesim size iyi geliyor mu? Sıkıntı var mı? Ne yapacağım? Tekerlekli sandalyeye mi süreceğim? Ya da gelip birisi bana blowjob mu yapacak? Ne yapacak? Niye oturdum? Niye oturdum? Beklemiyordum. Yine herhalde bir olayın şeyini bize gösterecek. Anlatacak bize. Aa, yeni yeni yerden başladık. Bak burayı daha önce görmedik. Yeni yerden başladık. Buradan mı gideceğim? Hiçbir şeyim yok. Kapı kilitli. Buradan çıkış var mı? Var. Hello? Ama giremiyorum. Bir şey alabiliyoruz buradan. Bu ne? Şey... Tamam, adam gitti. Her şeyi gören gözler. Yani dikkatli olmamız lazım. Her şeyi gören gözler. Adamın yaşantısını şu an izliyoruz herhalde.
What the fuck is this?
Bu lanet şey de ne?
Oh, it better not be what I think it is! Oh, you bastards. What is this?
Anlaşılmaz konuşuyor.
Who the fuck are you?
Bir şeyi görüyor, bir şeyi görüyor, tepki veriyor. Bir şeyi görüyor, tepki veriyor. Adamın yaşadıklarını takip edeceğiz. Sağdan mı? Şuradan mı? Kilitli. Kilitli. Evet, sandalye.
Slimy little fucks. Where the hell did they come here and put all these things?
Anlaşılmaz. Ananı!
Don't you fucking move, I swear to God! Stop right there!
Yani beni göremiyordu.
What?
Oğlum beynimden vurdu beni.
What?
Ha, arkadakini ateş ediyor. Arkadakini ateş ediyor. Bizden işi yok. Arkadakini ateş ediyor.
Please! Leave me alone!
Oh be, düzeldi. Diyecektim böyle ne kadar devam edeceğiz diye de. Bizi herhalde canavarı tanıttı şu an. Bizim bir kasetimiz var, bir deneyelim. Bunu izleyeceğiz. Bunda bir ayrıntı var, onu yakalamamız lazım. Evet, sembol. Doktorun yerini bulacağız, doktorun. Laboratuvar gibi bir şey bulacağız herhalde. Şu sembolü bulmamız lazım. Şu sembolü bulacağız. Tahta kapının altında bir yerde. Aa, bir bardak su gelmiş bak. Neyin anahtarını aldık? Bak, odanın anahtarı. Garajın anahtarını bulduk ben. Bu ne ya? Göz var, göz var. Kratos sembolü ne alaka? Göz var. Parmak atayım mı? Kapının üstündeki göz canlı gibi görünüyor. Açalım, deneyelim. Bakın bu. Eylem şu anda yürütülemiyor. Ne yapacağım? O zaman sana fotoğraf çekeyim. Çekemiyorum. Çektim. Eee, oo, oo. Hazır mısınız? Bunu açamıyorum ki. Tamam o zaman ananı satayım. Şimdi açacağız. Anahtar. Anahtar. Aç. Radyodan mı geliyor ses? Aynen. Ses radyodan geliyor, radyodan. Ses radyodan geliyor. Buyurun cenazeye bir şey geliyor. Bence hayal bu ya. Hadi hadi hadi, action action action. Bizim içimizde bence bir yaratık var. Yarı insan yarı yaratık rolünü oynayacağız. Kaydetti. O şimdi videoda ne göstermişti bize? Şuradaki cihazlara falan gösterdi. O zaman burası girilmiyor.
Call employees.
Allah belanı, çalışanların çağırın.
Code white in room three twenty-three. Code white in room three twenty-three.
üç yüz yirmi üç numaralı beyaz oda. Yani üç yüz yirmi üç numaralı beyaz odaya gideceğiz. üç yüz yirmi üç. Merhaba. Hello. Kilitli. Anahtar. Anahtar nerede olabilir? E, hemşire odalarının şeyinde değil mi? Yani mantıken orada olur. Hemşire hemşire odasının kilitli. Aç bakayım. Aha. Oda üç yüz yirmi üç. Anahtarı bulduk. Şunu kapat. Tamam, burada bir şey yok. Oda üç yüz yirmi üç.
Call security. Code white. Emergency in room three twenty-three.
Kaydetti, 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 kaydetti.
Code white.
Oda üç yüz yirmi üç. Oda üç yüz yirmi üç.
Emergency in room three twenty-three.
üç yüz on bir. Ee,
Don't you dare touch me, you fuck!
ne oluyor?
Much of a choice here, sir.
Oda üç yüz yirmi üç.
Seize him and give him the sedative. Now!
At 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 at. Adam bırakın lan. Adam halüsinasyon mu görüyor? üç yüz yirmi. Heh. O da üç yüz yirmi üç. Geldik. Etkileşime gir. Birini izleyeceğim herhalde. Bak orada bir anahtar daha var. Oraya ulaşmanın yolunu bulmamız lazım. Doğru aletle muhtemel duvarı kırabilirsin. Mesela doğru aletle. Herhalde ışığa gitmem gerekiyor. Öyle gösterdiğine göre. Ulan bir şey beni takip ediyor. Çalışmıyormuş gibi görünüyor ama ne? Ne diyor? Aa. Aa. Ha levye. Ayak sesleri. Kaydetti. Bak ikidir oradan biri sopa atıyor. Levyeyi sokarım götüne ha. E action başlıyor. Action başlıyor. Hazır mısınız? Birazdan sövmek, silmek, kıyamet, korku. Seslerinizi ona göre hazırlayın. Sonra abi anam yanımaydı, teyzem yanımaydı, babam sesi duydu, küfür etti, dayak yedim, öyle oldu, böyle oldu. Ben anlamam kardeşim. Söyleyeyim. Bak bakıyor bana. Ne var? Ama yok lan. Oğlum ben delirdim ha. Onu hayalet gibi gördüm. Kapıyı açmaya gidiyorum. Kapıyı açmaya gidiyorum. Sol sağ. Sol sağ. bir iki bir iki üç dört. Vur oğlum. Vur oğlum, kır oğlum. Kır oğlum, hadi bakayım. Evet. Meeting room üç F'yi aldık. Ne oluyor lan? Bak kaydediyor, bak kaydediyor. Emircan hazır mısın? Altına sıçacaksın şimdi birazdan. Beraber. Hello? Ee, kaçtı? Kaçtı bu? üç F, meeting room üç F. üç F. Meeting room üç F olanların hepsini açabileceğiz.
Just where do you think you're going, arrogant?
Allah. Nereye gittin? Bana mı diyor? Bana mı diyor? Bana mı diyor? Bana diyor. Nereye gittin sanıyorsun? Senin küstah pislik. Bana diyor, bana diyor, bana diyor. Ee, Ahmet abi. <laughs> Eee üç F. Meeting room üç F. Evet. Bulduk, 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 bulduk. Çabuk, çabuk, çabuk. At, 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 at. İşte gitti, gitti. Bu sıkıntılı bir abiye benziyor. Orayı atamaz herhalde değil mi?
E, akıl hastanesi. Ben de farkındayım. Kalem, kağıt, defter. Bir şeyler. Kalem kim? Aha! El feneri senaryomuş basacakmıştır. Bak buradan gitmiş, buradan gitmiş. Yani buradan gideceğiz. Tamam, buradan gideceğiz. Şunu itmenin bir yolunu bulacağız herhalde. Etkileşime gir. Devam etmeden önce masanın üstüne anahtar ve el fenerini alsan yine olur. Aha. Aldım. Transit bölümü etiketli bir anahtar buldum. Transit. Travesti. Tamam, herhalde buradan geri döneceğim. Yo, itebiliyor muyum bunu? Yo, itemiyorum. El değiştireyim bir dakika. Masayı it itemiyorum. Yok yok, itilmiyor. İtilmiyor. Bence geri döneceğim. Sıkışmış. Levye. Aa şu. Yo, sıkışmış. Masayı it her yerinden dene. Deniyorum. Ah, bir şey oldu. İttim ittim ittim. Dur dur. İttim. Ha, ayağımla iteceğim yani. W'ye basarak he. Dalgamla. Aç. Aç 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 aç. F B I. Kaydetti. Hadi. Aç. Hello. Exit.
I'm gonna smash the fuck out of your face!
Anahtar aldım evet. Bak biz bu odaya bu kafada girememiştik. Burada bence bir şey bulacağız. Çok karanlık diye bakamamıştık buraya. Birinci Elizabeth, ikinci Murat. Tanıyor musunuz bunları? Acaba geldiğim odaya geri mi döneceğim? Şimdi sıkışmış olanları deneyeceğiz. Evet evet, exit yazılarına gideceğim ya. Çalışmıyormuş gibi görünüyor ama hep çalışmıyor bu. Oo. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Etkileşime gir. Kilitli açıyorum işte. Bu buranın değil herhalde. Bu buranın değil. Bu buranın değil. Bu buranın değil. O zaman buranın da değil. Kırmızı ışık var. Oraya gidelim. Kaydet. Tamam, doğru gidiyoruz şu an. Sıkışmış. Exit, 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 exit. Aç, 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 aç. Okey, okey, okey. Exit, exit. Dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Dışarı, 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 dışarı. Güzel, güzel, güzel. Tamam, korkmadım. Bir de adam, adam şeydi ya. Göz var, nizam var. Bak. Bir fotoğraf çekeyim, gözleri kör olsun flash'tan. Tamam, soldan devam. Kapı e, kilitli, açamıyoruz. Yine bir surat var. Tabloda göz bulacağız ona. Tabloda bir göz bulacağız ona göre. Ananı. Wow!
Tamam gitti. Gitti. Onun geldiği yerden gideceğiz. Onun geldiği yerden gideceğiz. Neden kaçıyorsun? <laughs> Sağdan. Sağdan. Gazla, gazla, gazla. İkiye at. Arabayı bağırtma. İkiye at. Çok gerginim. Aha gözü bulduk, gözü bulduk, gözü bulduk. Çıkardım gözünü. Tamam. Şimdi kapıya gideceğiz işte. Şimdi kapıya, şimdi kapıya, şimdi kapıya. Evi dolambaçlı yapmış ki ona fake atabilelim diye. Bak buradan geldi mi buradan kaçabiliriz. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Ee nasıl açacağım, nasıl açacağım? Hangi anahtarı açtığına dair fikrim yok. Bu bu. Bu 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 bu. Girin. Woohoo! Bu hangi anahtar? Ha, atnalı anahtarı. Atnalı, atnalı. Bir tane daha mı göz var? He, çift gözlü. Doğru diyorsun Serhat. Doğru doğru. Evet, bir tablo daha bulacağız. Kesin saçma salak bir yerde. Adamın gittiği yerde mi acaba? Boş. Ortalık çok sessiz. Değnek. Ha, buldum. Buldum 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 buldum. Buldum buldum. Değnek. Ha. At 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 at. Kapa kapa kapa. Oh. Otur otur otur. Otur otur. Otur otur otur. Ne diyor anlaşılmıyor.
Patient name, Rakan Almutala.
seksen mi? Bence o Serhat tıklanmayla olur. Çok ses var. Çok ses var. Devam ki. Devam devam Serhat'ım. Şimdi tekrar bunu, bunu yaşadıklarımız hayal miydi bizim? Abi şarkıyı aç. Emircan seni var ya banlarım ha uşak. Kaydediyor. Gene elimizdeki her şey gitti. Bak şimdi buraya dolap çekmişler.
Nasıl duruş? Nasıl duruş? Kanka seninki geliyor, doğal davran. Onu takip mi edeceğim? Ha, gidemiyorum. Demek ki soldan. Aç kapıyı gardiyan. Bunların hepsi deli. Biz de delirtecekler herhalde. Biz sıraya mı gireceğiz? elli, numara elli üç. Numara elli üç. Numara elli üç. Orospu çocuğu. Ben sizdenim ya. Boğdu bizi. Demek ki oradan gitmeyeceğiz. Denemiş olduk. Ya da sessiz sessiz gideceğiz. Onları uyandırmamak için. He. Wow wow wow. Wow wow. Çalışmıyormuş gibi görünüyor. O zaman buradan değil. O zaman buradan değil. O zaman buradan değil. Buradan değil, buradan değil, buradan değil, buradan değil. Sessiz olmamız lazım. Sessiz olmamız lazım. Sessiz. Bir dakika. Exit doğru mu? Buraya mı gireceğim? Kırmızı. Ha, kırmızı kapı. Tamam, kırmızı kapı. Tamam, doğru doğru Serhat, doğru. Kırmızı kapı doğru yer. Ha, kilitli. Ne? Anahtar. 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 Anahtar nerede olabilir? Anahtar onların birinin boynunda olabilir mi? Olabilir mi? Bunların birinin boynunda veya donunda gibi bir yerde. Sessiz olalım. Voldemort? Voldemort? Al! Al anahtarı, koş kırmızıya. Ama hangi, nerede anahtar? Hangi anahtar ama? Anahtarı göremedik ki. Ama anahtar nerede? Ana Aa, anahtar yerde. Allah cezanı vermesin. Merdiven anahtarı ya. Seni bulacağım. Özellikle seni. Yaşlı teyzeler namazda geldi. Koş. Run. Koş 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 koş.
Oo, bizi de delirtmeye çalışıyor. Bizi de delirtmeye çalışıyor. Koş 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 koş. Ee, sol tarafta bir gölge gördüm. Sol tarafta bir gölge gördüm. At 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 at. Kapa kapa. Kaydetti. Geri dönmek iyi bir fikir değil. Bence de. Bence de bence de. Bence de. Sıkışmış. Şaşırmadım. Oğlum sanki Backrooms'un şeylerine iniyoruz ya. Backrooms. Kolay değil. Hello. Etkileşime gir. Girdik. Su. Su su su. Su içerim. Suyun olduğu yerde bereket olur. Three seems to be a full function with will be water sensor. Sensörü çalıştırmanın bak. The problem var. Bu bir problem. Sensörü çalıştırmak bir problem. Kendi başının çaresine bak. But ama for no on. Onu açabilmenin bir yolu var. Aklını kullan diyor. Aklını kullanırsan bunu açarsın. There is the spark key anahtar administration office. Ee, ofiste. Oku tuşu var. Çeviri yapma. Nasıl ya? Allah cezanı versin. <laughs> Ağırlık sensöründe bir arıza var gibi görünüyor. Tamam, ben de öyle çevirdim. Ondan sonra mümkün olan en kısa sürede sorunla ilgileneceğiz. Bodrum katına ulaşmak için çalışanlar şu an bodrum merdiveni kullanması gerekiyor. Kabul bürosunda yedek anahtar var. Aynı benim çevirdiğim gibi. Var mı hata? Yok. Heh. Bak yemişler yemişler hep buralara atmışlar. Kabul odasını bulacağız. Yani resepsiyon gibi bir şey yani. Hemşirelerin ortopedik. Hazır buraya geldim, bir bel fıtığıma baktırayım ya. Doktor! Doktor! Kimse var mı? Doktor işi bırakmış. Şimdi mesela bu oda niye açık, anladın mı? Bu oda neden açık? Burada bir şey olması lazım. Şimdi her odaya giremiyorum. Bazı odalara giriyorum. Neden? Neden ben bilmek. Öğrenmek istiyoruz. Yerlerde cam kırıkları var. Temizlikçiler de çalışmıyor bu hastanede. Ha, kırmızı oda. Ben buradan mı? Aa! Anahtar. Aha bulduk. Basement staircase. Şeyin anahtarı herhalde. Ormana döndü etraf orman. Bu ne? Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Yanlış yere girdim. Yanlış yere girdim. Nasıl gideceğim? Nasıl gideceğim? Gidemiyorum. Ah. Ah, kapıdan dışarı çık. Kapıdan dışarı çık. İtti beni. İtti beni, itti beni, itti beni. Bu kadar mıydı? Abi Kick'te güncelleme var. Güncelle oğlum. Devam, devam, devam. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç. Kapıyı aç. Aç, aç, aç. Geliyor, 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 geliyor.
Ya bu sakat ya, bu sakat ya, bu bizi yakalayamaz ya. Bu sakat, bundan bir şey olmaz. Ee. Ama yakalarsa o değneği bize sokar ha. Buraya mı gireceğim? He? Aç. Aç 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 aç. Tam cama gelecek bak şimdi bak. He. Sakat ama lavuk sikteki uzun bacaklar gibi geliyor. Sak Işık gitti bu arada. Bu arada ışık gitti, ışık. Alo. Ha bak alo dedim, asıl duydum. Sese duyarlı herhalde. Alo. Önce geçici aydınlatmak için bir şey bulmamız. Ne yapacağım? Demire şeyimi sürtüp kıvılcım mı çıkarayım? Ne yapayım? Aa, el feneri varmış. Sıkışmış. Hangi anahtar açtığında bir bilgi yok. Güzel. Olur olur Bünyamin. Sıkışmış. Buralarda var mı bir şeyler? Var mı bir şeyler? Var mı bir şeyler? Dolap. Anahtar! Kontrol odası anahtarını bulduk. Ananı çıkayım. Biri kaçtı buradan. Kimsin? Aha. Devam. Kapılar açılmıyor. Manyetik kart okuyucu kilidi etkisiz hale getirilebilir. Nasıl yani? Susamıştım, o yüzden öyle yaptım. Etkileşime gir. Hayır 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 hayır. Çamaşır odasında her zaman bir ibnelik olur. Kapı makine devri bitene kadar açılmayacak muhtemelen. Bir yerlerde bunu etkisiz hale getirmek için bir yol var. E, fişi çekeceğim herhalde. Fişi çekeceğim herhalde. E, fiş. Fiş elektrik odası gibi bir şey herhalde. Panel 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 tarzında bir şey olabilir. Ha, kart. Bir çalışanın manyetik kartını bulduk. Okey. Devam. Doğru gidiyoruz. Susadım çeşmeye varmaz olay. Ne oldu abi?
Evet, kartı okuttuk, gidiyoruz. Bulanan aynı asansöre bineceğim ha. Kalkın, kalk kalk kalk. Kalkın yerinize yatın hadi. Kaça çıkıyoruz? Kaça çıkacağız? Ha, dışarı çekeceğim bunları. Ee, dışarı çekeceğim dışarı. Şimdi uğraş dur. Şimdi uğraş dur. Onu çıkana kadar elli defa gelecek. Ölüye saygınız olsun be kardeşim. Ölüye saygınız olsun be. Seni çöpe atacağım, poşete yazık. Geliyor bu arada. Hadi hadi hadi. Terörist leşi gibi oldu ya. Evet. Gidiyoruz. Of, değneğini oraya soksa var ya boku yemiştik. Abi sürekli sürekli elektrik gidiyor. Chat akmıyor, yazamıyorum. Tamam. Yukarı çıkıyoruz herhalde. Nice. Geldik. Gel. Uhu. Fuck you, Dwayne. Geliyor, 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 geliyor. Gir. Etkileşime gir. Gir, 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 gir artık. Gir artık. Kapa kapıyı. E? Anahtar o zaman. Anahtar bulacağız. Evet, hadi cav cav ne yapıyoruz burada? Exit. Çabuk gir. Ah! Ne arıyorum tam olarak, ne arıyorum? Amına koyayım senin ben bilerbine sokayım. Sende sıkıntı var. <laughs> Hep kızlar peşinde, zombi bile. <laughs> Etkileşime gir. Geliyor. Geliyor. Kapa kapıyı. Kapa kapıyı.
Bir şey geliyor. Azdı azdı azdı. Oo. Bu taraftan, bu taraftan bayan, bu taraftan. Ben doğru yolu biliyorum. Kafasını buraya soksak işimizi görürüz. Terbiyesizlik yapmayın. E, elevatör. Orada bir tane var. Karşıya gideceğiz herhalde. E? Asansörü bul. İçindeki adamlara boşalt, bin asansörü. Asansör, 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 asansör. Nurses station. Nurse... Aha, ayak izi var. Ayak izi, asansör buradan. E, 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 konuşmayı unuttum okuyor. Bence doğru gidiyorum. Selam güzellik. Ama bunlar çok oldu. Ama bunlar çok oldu. Üst kata çıktım aşağıda. Üst kata çıktım ben. Bunlar çok oldu bunlar. Çıkmaza girdik. Çıkmaza girdik. İnşallah açılıyordur. Ah, exit. Exit, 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 exit. Çabuk kaydetti. Çabuk. Oh. Ya şükür. Oh. Niye kastı ya? Oha. Göz. Her şeyi gören göz. Doğru gözüm bulacağım bu simgelerin içinde. Ne oldu? Ha! Adama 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 dalga veriyorlar. Çığlık. Doldum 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 ercelene patladım.